Welcome to Crown Childcare, nurturing growth every day.
Kurumuş mandalina kabuğu hatırlatması. Uzun zamandır kurumuş mandalina kabuğu görmüyor olabilirsin. Hepinize merhaba arkadaşlar. The Baby in Yellow'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. 22. gündeyiz ve vardiyama başla diyor. Direkt giriş yapar yapmaz ben de direkt başlayayım ya. Hiç boş yapamam şu an. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Hayat güzel gidiyordur. Alayım bakayım. Şuraya giriş yap. Giriş yapmayı öğrendik artık baba. Bakayım bugün bizi ne Ya hatırladım ya. Hatırladım, lanet olsun, 2 tane vın vın var. Oğlum ben buradan çıktıktan sonra siz burada çiftleşiyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz? Niye 3 kişi oldunuz siz? Önceki bölümde 2 değil miydi? <laughs> Ya kapak fotoğrafı belli oldu. 3 tane çocuk koyacağım kapak fotoğrafına. Şimdi ben bunlardan birisini emzirsem o...
Good morning, 225.
Sen ne yapıyorsun?
We've had a new arrival.
Günaydın.
The perfect day for a funfair.
Panayır için mükemmel bir gün. Aa, ne panayırı? Ya bırak şimdi panayırı, bu 3 tane çocuk var burada. Şunlara bak. Hanginiz gerçek? Sen niye bu kadar mutlusun? Şu elindekini versene ya. Bakayım hele, merak ettim. La bırak şunu, merak ettim. Kırdın. Al, kırdın kırdın.
Was that entirely necessary?
Ya
Get it down so we can continue with the festivities.
Da bıraksan tutucum 2 dakika sürücüm güzeldi işte. Ya bundan başka yok mu ya? Ya sen Allah belanı versin. Bunu tamir edemiyor mu? Yok. Buraya oturayım mı? Seni oturursam uçururum buradan ha. Dur lan, merak ettim bir şeyi. Dur sen burada kal. Sen de gel burada bakayım hanginiz daha ağırsınız. <laughs> Dur dur dur, sıra sende dur. Allah belanı versin, nasıl mutlu oluyorum da. Sen ne yapıyorsun? Senin götüne tüküreyim ya. Şunu durdur durdur. Başım şişti ya. Tın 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 tın. Tamam haydi. Yeter bu kadar eğlence. Oyuncak uçağı aşağı indir. Nerede bu? Aşağı in. Görevim var, aşağı in. Ya ben bunu nasıl indireceğim ya? Aha. Ya ben bir zeki çocuğum var ya. İyi de bu oraya kadar yetişmiyor ki. Ben nasıl bunu indireceğim? Bebeği fırlatsam oraya. Evet. Güzel. Güzel. Güzel taktik. Tamam. Kabul edelim. Bu ne lan? Bay dondurma. Her çocuğa bir adet. Ne kadar iğrenç bir şeysin lan sen. Ben bunu yemem ki. Ben yiyemiyor mu? Al. Al bakayım, yiyebiliyor musun? Ya ha ha ha. Ne oldu? La vurmayın ona, vurmayın. Pahalı o, pahalı. Yok yok, in. İn aşağı. Lan vurma vurma alete. Pahalı bu, pahalı. Çekilin şuradan hadi. Al. Tamam hadi git. Tamam git, daha ne kadar istiyorsun, git.
Al sen de bir tane al. Oh, şunun duruşa bak ya. Şunun duruşa bak. Bok iç. Bok ye. Dur sana da vereyim. Al.
Ice cream privileges have been revoked.
Dondurma ayrıcaklarını her çocuğa bir tane.
One per child. The sign could not have been clearer.
Uyarı daha net olamazdı. Bir tane verdim zaten hepsine. Bir tanesini iki tane mi verdim? Sen niye böyle bir şey oldun ya? Aha! Oğlum ben aşırı zekiyim ya. Yemin ederim aşırı zekiyim.
Funfair Day is cancelled. That plane was company property.
O uçak şirketin malıydı.
My beloved toy.
Çok sevilen bir oyuncaktı.
Take that overfed child to the changing room now.
Fazla beslenmiş çocuğu hemen değiştirme odasına götür. Değiştirme odası neresi ya? La osurma osurma. Püh. Ya bak ya. Oo. Oo, buram buram. Oh, taze süt kokuyor. Güzel. Bu beni kendime getirdi. O uçak nereye gitti ya? Ben o uçağı kullanamıyor mu? İndir başarısız. Fazla beslenmiş bebeği alt değiştirme masası. Ha şeye. Oraya götüreceğim seni. Tamam. Götürüyorum. Götürüyorum şu an seni. Götürdüm. Ya yine kilot milot kaçmaz. Ya senin götüne tüküreyim. Gel şuraya. Yeşil dumanla göt. Yeşil dumanlar çıkıyor etrafı. Gel şuna. Gel. Lan ne oluyor?
Intruders lockdown in effect.
Kitlen izinsiz giriş mi? Kim girdi? Kim girdi?
His balls.
Yardım et. Onun bebekleri, tereddüt etme, 200'e bul bir casusların hepsini yok et.
No hesitating to spy. Destroy every last one of these spies.
Neyi yok edeceğim? Neyi yok edeceğim? La bana bak, neyi yok edeceğim? Şunları mı? Şu daha yeni kaçanları mı? Aa, yakaladım birisini. Nasıl yakalayacağım ben bunu? La bıraksana bilgisayarı. Patron, patron. Şunu yakalar mısınız? Lan sen ne yapıyorsun? Ha, bundan mı alacağım? Tamam tamam ver. Ver ver bana ver bana ver. Vallahi kedi olalı bir şey yakaladım. Bir şey yakaladım bebek olalı. Gel buraya gel. Çocuğu da çektim. Çocuğu da çektim. Kaç tane var bundan? Bu casustan kaç tane var? Aha birisi burada. Ya kaçma. Kaçma lan kaçma. Birisini daha aldım. Bana yerini göster. Bebekler yerini gösteriyor herhalde. Yakaladım seni. Kaç tane kaldı ya? Burada yok. Buradasın. Kaçma. Bitti.
Outstanding work.
Bitti.
Only one left.
Aa, bir tane daha var. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Dur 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 dur. Geri gel. Geri gelin. Ya Allah bir bilet gibi gidiyor çocuklar ya. Nereye gittiler? Nerede Allah için?
Çekilin. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Para ver. Çekil şuradan, çekil ya. Dur. Kaç? Kaç bu? C3. Abi. C tuşu kırık. C tuşu kırık. Şaka mı bu? C tuşu kırık. Lan ne yapıyorsun sen? Ya senin gözlerine sıçayım. Sakin ol Rıdvan. Burası kilitli. Burada bir şey yok. Patron. Patron, C tuşu kayıp patron. Ne yaptım ben? Ha, mantıklı. Çabuk elektrikli süpürge nerede? Ağlamayın. Ağlamayın. Lan git buradan, git.
Very impressive, 225.
Lan gitsene.
Perhaps we misjudged you.
Seni de çekerim. Allah çarpsın çekerim.
Still, a brief evaluation is required. Log on to the computer.
Bilgisayara giriş yap. Bilgisayar. Bilgisayar neresi burası? Değerlendirme gerekli. Neyin değerlendirmesini yapıyorum ben şu an? Personel değerlendirmesi ha. Zorunlu öz değerlendirmeye hoş geldin. Personel 225. Son faaliyetler nedeniyle kısa bir ruh hali değerlendirmesi talep edildi. Sonuçların ruh halini, karakterini ve genel bakış açını daha iyi anlamanıza yardımcı olacak. Devam et. Benim ruh halimi mi şey yapacaklar? Hangi duygu uyanıyor? Bende mi? Lan bu Selçuklu bayrağı değil mi lan? Kayıtsızlık. Ne talep ediyor? Hiçbir şey talep... Ya bu ne ya? Vahiy. Bu nereye yerleşiyor? Zihnime yerleşiyor. Bu neyi ortaya çıkarıyor? Aa, bu ne ya? Korkutucu bir şey çıkıyor. Korkunç. Korkunç yok mu? Sarsıldığımı. Üzgün siyah tavşan. Sen bir üzgün siyah tavşan. Bu ne demek ya? Kalem mi gerekiyor? Geliyorum. Lan çekil şuradan. Bak seni öldürürüm. Allah çarpsın öldürürüm. Zaten ödüm bokumu da getirdim. Ya ben niye bu oyunu oynuyorum ya? Ben niye bu oyunu oynuyorum? Ne oluyor? Ne oldu? Ne yaptım ben? Ya Allah rızası için o şey çok korkunç. Bebekten daha korkunç. Şu an bebekler hiç korkunç gelmemeye başladı.
An eventful and tiring day. Tuck all three into bed before you clock out.
Ya içeride bir şey var. İçeride korkunç bir şey var. Bebeklerden daha korkunç bir şey var içeride. Ya. Üçünü de mi? Diğerleri nerede? Ya diğerlerini gel bul şimdi. Seni götürüyorum yukarı. Sus. Sus. Korktum. Sus. Sen buraya geç. Ya Allah belanı verme, burada uyuyan mı kalıksın gerizekalı. Kardan adamla oynarken. Bir dakika, kardan adam. Oğlum benim boğazım ağrıdı. Az önce çok fena korktum. Yemin ederim çok fena korktum. Şunun yatış şekillerine bak ya. Çuval gibi atıyorum. Diğeri nerede? Ya diğeri kesin çok kötü bir şey yapıyor ya. Üçüncü turuncu bebek. Turuncu diyorum, sarı bebek. Üçüncü. <laughs> Yalvarırım burada olma ya. Ha, kilitliymiş zaten. Oğlum içeride çok garip bir şey var. Çok korkutucu bir şey var içeride ya. Bebek. Üçüncü bebek. Ah Allah'ım yarabbim, neredesin sen ya? Oğlum harbiden diğer bebek nerede lan? Depoda mısın lan yoksa? Diğer bebek. Bak çıkmazsan her yeri yağ yaparım.
Gerçi niye yapıyorum ki? Zaten burayı da toplayan kişi benim. Bak tahterevalliyle tek başıma oynarım. Ya Allah belanı vermesin. Gerçekten burada bu şekil mi uyuyakalıksın sen ya? Şunun uyuma şekline bak. Böyle uyurken bu tekmeleyeceğim bunu. Gel buraya. Çocuklar içeride çok kötü bir şey var. Üçünüze de diyorum. Bak sizden daha tehlikeli bir şeye benziyor. Ya ne bileyim ne. Korkunç bir şey işte. Neyse siz uyuyun. Götürdüm hepsini. <clears throat> Götürdüm, başka bebek mi var?
In recognition of your efforts today, a special sticker has been awarded.
Dur dur.
Such promise. If only you see the tree.
Ya ne ağacı ne ağacı? İçeride ağaç mı var? Ben dondurma yiyeceğim ya. Bay Dondurmadan. Bay Dondurma çalışır mısın? Bay Dondurma. Dondurma bile çalışmıyor. Çok korkutucu oldu ya. Zaten beni çıkartmayla kandırıyorsunuz herhalde ha? Ya içeride çok korkunç bir şey var ya. Ver şunu ver. Bir dakika. Oğlum bu çıkartmaları ben yapıştırmadım ki. Ya içeride başka biri var. Biri var içeride, başka biri var. Kim o? Zili çalan kim?
Lockdown is still in effect.
Kilitlenme devam ediyor.
Please take a seat.
Lütfen oturun.
A member of staff will be with you shortly.
Kısa bir süre personel sizinle ilgilenecek. Hayır, hayır, başka bir personel gelmesin. Yalvarırım, o adam mı gelecek ya? Çok korkutucu biri. O adam geliyor, o adam geliyor. <laughs> Ya öldüm mü? Vahiy, ağacı gördüm. Kök saldı içime. Vahiy. Bu adam işte, bu adam. Bu adam kim? Ya şu an bebeklerin gelmesini o kadar çok istiyorum ki.
Welcome to Crown Childcare. Lockdown has been in effect for
Unknown
number
days.
Ya niye sesini değiştiriyor? Niye ses değiştirici efekti kullanıyorsun? Alo, kapalıyız. İçeride biri var. Patron sen misin? Patron, patron. Bakın eve şimdi geldim ve bakıcınız bizi bırakıp gitti. Onu beslemesi gerekiyordu. Ona bir... Ya! Sen neden yatağında değilsin? Şeytan o, öldür onu.
Now, just send someone right away.
Ya şeytan o. O da öldürücü. Alo, alo, iyi misiniz? Are you okay? Yeni bakıcı talebi. 1895. <clears throat> Bebek bakıcı talepleri. Ya adamın ismi silinmiş. Bu kim bilmiyorum, bakıcı atıyorum. Size pikselli birini gönderdim, tanımadım. Bilgisayar kasıyor. Uyku moduna girer misin sen, yoksa seni kıracağım burada. Giriş yap. Bebekler nerede? Allah için artık bebekleri görmek istiyorum. Ya iyice korkunçlaştı. Burada niye çıkartma var? Az önce burada bebek vardı. Bebekler.
225 remains blind. Forget them.
Görüyorum, gerçekleri görüyorum. Gerçekleri görüyorum.
All has fallen into place.
Ya ne yerine oturuyor?
Yakında kral. Ne kralı? Ya o nasıl bir psikopat? Bebekleri bul. Merhaba. Ya birinci bölümde hani araba kullanıyordun ya, ben yağ dökmüştüm. Orada bilerek olmadı bu arada. Elimden düştü ya. Araban güzelmiş. Ama ilk günkü kadar eğlenceli bakmıyorsun. Yani üstüme atlama. Niye sinirlendin sen? Ama ben bir şey yapmadım ki. Ya bana bir tane jumpscare vereceksin lan burada. Yalvarırım yapma şöyle bir şey. Aa, pardon pardon, özür dilerim. Jumpscare gelecek bir yerden ama diğerlerini de altını değiştireceğim. Diğerleri nerede? Diğerleri neredesiniz? Bu niye uyuyor daha? Bam. Seni altıma sıçtım. Ya içeride kuş mu var? Gel buraya. Tamam sen uyumaya devam et, tamam mı? Ben senin... İçeride kurt var. Ya sen niye uyandın? Uyanmaman gerekiyordu. Üçüncü nerede? Üçüncü baby. Burada mısın yine? Ya neredesin yavrum? Ne olur bunun içinde olma ya. En korktuğum yer bura. Ya şuna bak, etraftan yeşil dumanlar, götü kokuyor o sandalye. Kalk kalk. Merhaba. Bak bu kapıyı kapatma yoksa çok fena çığlık atarım. Aferin. Sen de geç şuraya. He, üçünüz böyle adam akıllı oturun işte. Ne bu gevezelik? Onları değerlendir. İlk önce hanginiz? Sen gel. Sırasıyla. Ya ama böyle kaybolursanız ortalıktan ben... Uslu çocuklar. He? Ya bir şey yok, sadece değerlendireceğim. Acısız olacak. Merak etmeyin. Siz de bu işlemden geçebilirsiniz isterseniz. Sorun yok. Sorun yok. Bunlar normal şeyler. Bunlar normal şeyler. Yani her bebek bundan zevk alır. Sorun yok. Bakın ne kadar çok eğleniyor, gördünüz mü? Size zarar vermek istemiyorum ben. Şimdi birazcık elektrik vereceğim kendine. Birazcık elektrik vereceğim. Bak bak eğlenceli. Yani acıtmıyor. Yok, hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi. Şimdi son işleme geçiyorum. Onu sakinleştirme. Burası biraz acılı olabilir. Burası biraz korkutucu olabilir. Ama sorun yok. Gördüğünüz gibi. Bakın şimdi hazır bir bebek çıkacak ortaya. Bebek nerede? Bebek nerede? İçine niye tırmanıyorum ben ya? Niye böyle bir eylem var? İçine niye tırmanıyorum? Bazen böyle aksilikler oluyor. Bunun için içine girmem gerekiyor. Bazen bebek sıkışıp kalıyor orada. Bir dakika, ekran parlaklığını açmam lazım. 1, 2, 3. Çok güzel. Çok güzel. Aynısını bana uyguluyorlar. Çok güzel. Yakmayın beni.
Vahiy. Rutin. Ha bu ne ya? Ayin gibi bir şeye düştüm. Bu ne? Burada jumpscare gelmezse ben bir şey bilmiyorum. Jumpscare gelecek. Gelecek. Ya ben nereye gidiyorum? Ben nereye gidiyorum? Ne oldu? Lütfen biri beni kovalamasın. En nefret ettiğim şey.
Good morning, 225. Let's clock in and begin your shift.
Ya niye gün geçtikçe daha korkutucu bir hal alıyor? Korkutacaksan korkut beni, böyle germe. O kafa ne lan? Ya sen gerçek misin? Sen gerçek misin? Başıma bir şey gelecek burada ya. Belli burada başıma bir şey gelecek şimdi. Hıh mıh bir şey yapacak. Oo. Yalnız burada osurursa var ya boğulurum. Ben niye kalkamıyorum? Ha. Ne yapacağım ben? Oyun odası.
That's not your card, 225.
O senin kartın değil. Kimin kartı? Benden başka biri mi var?
Insert your card into the machine. It couldn't be simpler.
Tamam beni germe. Hangisi benimki? Bu mu benimki? Hangisi benimki? Allah için hangisi?
Failure to clock in will affect your sticker allocation.
Bu mu? Çıkartma kazanma hakkımı. Ya sıçarım seni çıkartman, hangisi benimki?
Time is running out.
Zaman tükenmesin. Hayır.
People can't do anything right.
Hayır, özür dilerim. Özür dilerim. Özür. Özür dilerim. Onun gelişimi. Hangisi benimki ya? Acaba oradakilerin hiçbiri benim değil mi? Farklı bir yere geldim. Ya şu kırmızı nokta ne, niye benim aklımla oynuyor?
Welcome to Crown Childcare, nurturing growth every day.
Ya bırak artık şunu. Bırak bırak gelişimi. Ya bu çok rahatsız edici. Büyük bir kamera tarafından izlenmek aşırı rahatsız edici. Şunu kaldırır mısınız yalvarırım. Tamam oynamaya devam edeceğim. Şunu kaldırın. Kaldırın şunu. Kışkırtma mı çekiyorsunuz? Çekin şunu. Yine ne oldu? Beni izleme. Bakım bölmesi. Bu ne lan? <laughs> Bu tip ne? Allah belanı vermez. Az önce kocamanın şimdi küçük. Lan. Siyah kedi. Ya beni kurtar yalvarırım buradan, kurtar beni. Black Cat. Beni kurtar buradan. La ben seni niye buraya ektim? Dur seni sulayayım mı? Ya Allah belanı versin senin. Püs suratına sıçayım senin. Ya ben bunu yapamıyorum mu? Başka bir seçeneğim yok mu benim? Sanırım yok. Ben seni besleyeceğim, daha fazla olma, tamam mı? Tamam mı?
<clears throat> Ya saksıyı niye kırdın koca götlü? Götün mü sığmadı içeri? Püh! Ya yeter, ben seni artık beslemesem mi? Yeter, yeter içme. Yeter, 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 yeter. Hala mı vermem gerekiyor sana ya? Ya kamera bizi izliyor, vermeyeyim mi? Kışkırtma çekiyorlar bize. Büyü! Büyü! Ne oldu? Yapma, yapma, dur. Bak deprem oluyor, yapma bak. Devrilir burası. Yapma bak, ikimiz de düşeriz, yapma. Dur, dur dedim sana, düşersin dedim sana, düşersin dedim.
Demands everything.
Ya hala gelişim için ne yapılması gerekiyorsa. Sen iyice bebeklikten çıktın ha. Sana bir şey diyeyim mi? Sen iyice şeytan oldun. Bak ben seninle dalga geçiyordum önceden. Gerçekten öyle. Buradan ağzına işeyim mi senin? He? Lan gözlerine, burnuna, her yerine böyle işeyim mi? Onu besle. Ben bunu nasıl besleyeyim? Nasıl besleyeyim, öldüm. Yansımam. Ya hayır ya. Yine ne olacak? Yine başıma ne gelecek benim ya? Ben niye oradan girdim? Lan kapıyı kaybettim. Oğlum kapıyı kaybettim. Ha buradaymış kapı. Ya ben bu kapıyı açmak istemiyorum ya. Çok korkutucu bir şey gelecek. O zaman kaldığımız yerden buradan devam etsek nasıl olur? Bir sonraki videoda buradan devam edelim. Altıma sıçtım. Biraz tuvalete gitmem gerekiyor. Biraz daha soluklanmam gerekiyor. Başım ağrıttı ya. Oyun tam bittiğinde tam yorumumu yapacağım. İlk oyununa göre bu perdenin yorumunu yapacağım. Hadi görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Videoyu beğendiyseniz de beğenip abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Tabi isterseniz. Muhtemelen bir sonraki videoda cuma günü atarım. Bunun sonraki bölümü cuma günü olur muhtemelen. Hadi görüşürüz.